Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Prokerim. YouTube'a dönmeyeceğim demiştim ya. Ben aslında dönüyorum. Onu başka birisi paylaşmıştı arkadaşlar. Kardeşim paylaşmıştı o videoyu. Normalde ben YouTube'u bırakmıyorum. Kardeşim geldi. Geldi bana dedi. Abi bak böyle böyle dedi. Sen YouTube'u yapamıyorsun dedi. İzlenmiyorsun, abone almıyorsun dedi. Ben de ona şöyle yaptım. 32'den 33'e çıktım dedim. Ondan sonra da tamam abi, ondan sonra da sen şöyle yap. Böyle bir şeyler tekle dedi. Ben de arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sade sodayla limonlu sodanın karışımını teklemeye çalışmayacağım daha doğrusu. 3 dikiş, kaç dikişte bitirebiliyorsam bitireceğim. O kadar. Bu bardak 500 mililitre gibi. Hadi bakalım başlayalım. 500 mililitre. Mililitre. Bismillahirrahmanirrahim. Kusura bakmayın. Pardon. Bay bay.